Ben çok takıntılı bir insanım biliyor musun? Mesela biriyle bir şey konuşayım, ona yanlış bir şey söyleyeyim, hemen takın. Asla kafamdan atar. Durmadan onu arıyorum. Diyorum ki iyi misin? İyi olana kadar durmadan onu arıyorum. Biri hastalanır, günde beş kere ararım. İyi misin? Hastaneye gittin mi? Ateşi nasıl? Durumun nasıl? İlacını al. Hemen insanları hastaneye götürme özelliğim. Biri morali bozuk olsun, inanılmaz derecede darlarım. Bir insana bir parça bile kendimi yanlış ifade ettiysem huzurlu uyuyamıyorum. Hemen kendimi ona doğru ifade etmem gerek. Onu arıyorum. Bak beni doğru anladın değil mi? Bu yüzden bunu söyledim. Bak beni doğru anladın değil mi? Şu yüzden şunu söyledim. Ve insanlar bir nokta sonra bundan yoruluyor. Diyor ki tamam Ferhat Ali anladık, iyi niyet. Lütfen daha fazla uzatma, yapma. Ama ben hani yapım böyle, ne yapabilirim? Bununla alakalı bir şey yapamam. Size bugün bu özelliğimden biraz bahsetmek istedim. Neden bahsettiğimi de bilmiyorum. Sadece konuşuyorum şu an. Ve bu özelliğim beni gerçekten yoruyor bazen. Diyorum ki bunu neden yaptım ki şu an? Eğlen bak, keyfine bak ya. Bir insanlara bir şey açıklamak zorunda, kendini açıklamak zorunda değil. Ama bir şekilde kendimizi açıklıyor. Ve muhtemelen bu benim karşı taraftan onay alma ihtiyacımdan geliyor. Karşı taraftan onay vermezse, beni sevmezse kendimi kötü hissediyorum. Bunun kökünün neye dayandığını asla bilmiyorum ama durmadan bunu anlamaya çalışıyorum. Sizde de böyle bir durum var mı? Ben kendimi karşı tarafa açıklamalıyım. Ya yanlış anlaşılırsam hemen özür dilerim. Ben çok özür dilerim bu arada. Yani karşı tarafı tatmin etme, mutlu etme, yani inanılmaz taktığım şeyler arasında. Çünkü çok ince düşündüğümü düşünüyorum. İnsanların çoğu ince düşünmüyor. İnsanları kırıyor, döküyor, umrunda olmuyor. Ben bunu bir incelik olarak görüyorum. Bunu kötü bir huy olarak görmüyorum. Evet, beni yoran bir huy olduğunu farkındayım ama bence bu kötü değil. Bu kadar ince davrandığım için çevremdeki insanlara yanlış yapmıyorum. İnsanları satmıyorum. Ama bu zayıf bir özellik olarak kabul görüyor. Bence herkes bu kadar ince ve naif olsa toplumumuz daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Gözlüğüm bu arada biraz yamulmuş. Şu an bir pikniğe çıktım gibi düşünebilirsiniz. Sizinle burada podcast yapıyorum pikniğin orada. Sizinle dertleşiyorum. Vedala, vedalaşma ne ya? Dertleşiyoruz sadece. İnsanlar acaba bu özellikle mi doğuyor, sonradan bu özelliği kazanıyor? Yoksa daha sert ebeveynlerle büyüyenler mi benim gibi oluyor? Hani benim babam biraz sertti. Acaba ben bundan dolayı mı böyle oldum? Yoksa direkt içimde naiflik mi vardı? Daha kendine naif demek ne kadar mütevazi bilmiyorum. O ayrı bir durum. Ve sizinle huzurlu konuşmak için kamerayı bu şekilde tutmam lazım. Böyle çok uzakta tutunca tuhaf hissediyorum. O yüzden yakında tutmak bana daha huzur veriyor. Sanki yak- biz yakın arkadaşız buradakilerle, anladınız mı? O yüzden böyle kullanmam lazım <laughs> kamerayı.